Bir gece uyuyakaldın ve gözlerini bir anda gökyüzüne açtın. Kendini rüyada buldun ama bu kez farklıydı. Farkındaydın, bilinçliydin ve bu kez rüyayı seyretmekle kalmadın. Çünkü onu sen yazdın. Hoş geldin. Bugün seni rüyaların içindeki uyanışa götürecek 5 sırla tanıştıracağım. Hazırsan içsel alemin en derin kapısını birlikte aralayalım. Gündüzleri kendine şu soru sormayı alışkanlık haline getir. Şu an rüyada olabilir miyim? Parmaklarını say, bir aynaya bak. Yazılı bir şeye odaklanıp tekrar, tekrar oku. Çünkü bu küçük sorular gece olduğunda seni farkındalıkla dolu bir rüyanın ortasına bırakabilir. Gerçeği sadece uyanıkken değil, uykuda da sorgulamalısın. Rüyamda uyanacağım. Yatağına uzandığında gözlerini kapat ve sessizce şu cümleyi tekrarla. Bir sonraki rüyamda rüyada olduğumu fark edeceğim. Şimdi hayal et. Rüyadayken fark ettiğin o anı, içsel niyetin gece boyunca zihnini programlar ve seni rüyada uyanmaya hazırlar. Zaman kapısı. Bazen sabaha karşı 4'te uyanmak, rüyaların içine açılan bir kapı gibidir. 3'te, 4'te, 5'te uyandıysan 20 dakika uyanık kalmaya çalış. Ilık bir çay iç ya da bir su iç. Birkaç satır okuman yeterli. Sonra tekrar gözlerini kapat ve yumuşakça uykuya dal. Bu kez zihnin daha uyanık, bedenin daha rahat olacak. İşte Lucid rüya için en güçlü zaman budur. Çünkü görülen unutulmaz.
Her sabah gözünü açar açmaz gördüğün her şeyi yaz. Görmediysen bile, hatırlamıyorsan bile duygularını yaz. Bir kelime, bir duygu, bir his, bir sembol, ne olursa olsun yaz. Çünkü bilinç yazılanı hatırlar ve tekrar eden rüya desenleri seni bekler. Belki bir kapı, belki bir deniz. Belki tanımadığın ama tanıdık gelen bir yüz. Hepsi sana bir şey anlatmak ister. Sen yeter ki görmeyi seç. Uyumadan önce şifalı frekansları dinleyebilirsin. 528 ya da 432 hazlar gibi şifalı frekanslar seni rahatlatacaktır. Ya da bir rehber meditasyonla rüyana niyet et. Bu frekanslar rüya bilincini yumuşatır ve seni rüya aleminde bir gezgine dönüştürür. Ses ruhun kapısını açar. Ve şimdi bu 5 sır artık sende. Rüyaların seni sadece izleyen değil, yaratan biri yapacak. Hatırla, gerçeklik uyanıkken başladığı kadar uykudayken de devam eder. Şimdi önüne yaz. Rüyada uyanmaya hazırım. Belki bir dahaki videoda birlikte rüya görürüz. Şifa ile.